Şanlıurfa'da Zabıta, Ticaret İl Müdürlüğü ile Gelir İdaresi Başkanlığı ekipleri hal pazarında ortak denetim yaptı. Şanlıurfa'da deprem ile birlikte yaş sebzelerde fiyatların aşırı yükseldiğine yönelik ihbarları değerlendiren ekipler tarafından hal pazarında şok denetim yapıldı.
Sıfır dört on dokuz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı, Ticaret İl Müdürlüğü ile Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı ekipler denetim için sabah saatlerinde hal pazarına gitti. Hal Müdürlüğü'nün de yer aldığı denetimde ekipler komisyoncuları tek tek inceledi. Gün boyu süren denetimde yirmi yedi iş yerini denetleyen ekipler eksiklerini tespit ettikleri yirmi üç komisyoncuya ceza kesti.
He? Etiketlerin bulunmadığından dolayı abi. He, bunların hepsine parakende satış yaptığın için etiket yapıştırma zorunluluğun var. Normal esasen
Ya ama ikaz edilmesi lazım. Ondan sonra esnafa
ee, bütün firmaları beraber dolaştık mı?
Evet.
Uyarı yaptık mı?
Yaptık hepsi hepsine. Anons yapmışız. Hepsine tebligat yapmışız.
He, sen telef sen telefondan mesaj attın mı?